Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni. Ne varlığa sevinirem, ne yokluğa yenilirem. Aşkın ile avunuram, bana seni gerek seni. Aşkın aşıklar öldürür, aşk denizine daldırır, tecelli ile doldurur, bana seni gerek seni. Aşkın şarabından içem, Mecnun olup da düşem, sendin dünü dün endişem, bana seni gerek seni. Eğer beni öldüreler, külüm göğe savuralar, toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni. Yunus Emre benim adım, her dem artar benim derdim. İki cihanda maksudum, bana seni gerek seni.